altı Şubat depremleri sonrası Malatya'nın özellikle de çarşı merkezinin yeniden inşa süreci tam bir kaosa dönüştü. Çarşı merkezi projesi başlamış ve çalışmalar devam ederken Malatya Vakıflar Bölge Müdürü Adem Bacanlı, Söğütlü Camii'nin Emekliler Parkı'na yapılacağını açıklamıştı.
Söğütlü Camii, Emekliler Parkı'nın olduğu yere müstakil bir cami olarak inşa edilecek.
Bunun üzerine Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er de Söğütlü Camii'nin yerine yapılacağını ve buna asla müsaade etmeyeceğini söylemişti.
Böyle bir şey olmasına asla müsaade etmem. Bunu açıkça söyleyeyim.
Daha sonra Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum Söğütlü Camii'nin Emekliler Parkı'na yapılacağını açıkladı.
Camimizi de Emekliler Parkı olarak <clears throat> Malatya'mızın bildiği alana yine altındaki esnafımızı da gözetecek meydanıyla, parkıyla Malatya'nın şanına yaraşır bir şekilde Emekliler Parkı'na inşasını gerçekleştireceğiz.
Gelinen süreçte yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Söğütlü Camii'nin temeli Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un katılımıyla Emekliler Parkı'nda atıldı. Yani Malatya kamuoyu ne kadar uğraşsa da şehrin silüetinin bozulmasına, caminin yerinin değiştirilmemesine engel olamadı. Malatya temeli bile atılan Söğütlü Camii'nin hala yerini tartışırken, çarşı merkezinde yedi yüz dükkanın eksik olduğu ortaya çıktı. Bu yedi yüz dükkan için Malatya'da yer aranıyor. Kuyumcuların dükkanlarının eskisinden büyük yapıldığı, dükkan yerine çoğunlukla ofis yapıldığı iddiaları gündemde yerini korurken, binaların altına yapılacağı söylenen otoparkların da hiç yapılmadığı belirlendi. R T V'de yayınlandığı günden beri Malatya'da gündemi belirleyen bir program haline gelen Er Meydanı programında konuşan gazeteci Hülya Kaya, çarşı merkezinde, Akpınar'da yedi yüz hak sahibinin dükkanının eksik yapıldığını, otopark yapılmadığını ve şehirde yedi yüz dükkana da yeni otopark alanlarına da yer arandığını açıkladı.
Hepimiz baktığımızda, hepimiz her seferinde burada fazlaca dükkan yaptığını düşünmüyor muyduk?
Evet.
Evet. İşte gecenin bombası, yedi yüz dükkan eksik.
Her şeye rağmen.
Fazla, <laughs> hayır, fazla büro ve ofis yapmışlar. Dükkan yapmamışlar. yedi yüz hak sahibinin dükkan yeri yok şu anda. yedi yüz kişinin dükkanı burada yok. Yerleştirememişler. Bugünkü toplantıda oturulmuş, otur, veremiyorlar arkadaşım.
E üst katlardan verirler.
E para verirler.
Veremiyorlar. Ondan sonra oturmuşlar, bugün onlara yer aramışlar. Epeyce bir yer aranmış vaziyette. Hem de nereye konduralım, işte oraya mı götürelim, buraya mı götürelim?
Mevcutları bölme, bölerek
yedi <laughs> hiçbir şekilde yapamıyorlar. Yani şu anda gülerek anlattığımız aslında bir skandalın, bir rezaletin fotoğrafıdır.
ağlam.
Bu kadar bina yoğunluğu yapacaksınız ama yedi yüz dükkan eksik kalacak. Bunu hesaba katmamışlar. İki, otopark yok.
Onu zaten e, vaat, he, vaat ettiler, evet.
Otopark yok, altlarına otopark yapacağız dediler. Yok, otopark da yapılmamış. Şu anda kara kara düşünülen konu neymiş biliyor musunuz?
Unutmuşlardır canım.
Otopark.
Bir de ya.
Deprem bu şehre hiçbir şey öğretmemiş vaziyette.
Fırsata da çeviremedik.
Fırsatı da çevirmedik, beceremedik de, başaramadık da, yeşil alan oranımızı da azalttık.
Zaten yok.